Sevgili dostlar, herkese selamlar, saygılar.
Herkese merhaba.
Ben Ömer.
Ben Tuana. Evet, bugün e, yargılamaya gönüllü olmak konusunu konuşacağız.
Sevgili dostlar. Evet.
Bir tık dedikodu e, yapmak, dedikodu nedir? Bir tık buna da gireceğiz sanki.
Evet.
İkisinin çünkü bağlantısı da var biraz.
Olur. Doğru, doğru.
Evet, bugün babam bize bunları anlatacak. <laughs>
Yargılanmaya gönüllü olmayı konuşacaksak eğer, öncelikle değil mi? Şunu bir anlamak lazım. Yargılanma konusu nedir? Hayatımızda nerelerde karşılaşıyoruz?
Evet.
Ee, ki bunun üzerine ekleyebilirim ki ilginç bir konudur. Ve şunu da söyleyebilirim ki para kazanma metodu.
<laughs>
<laughs> Kolay paradır.
Çok severim bunu.
Evet.
<laughs>
Ee, şimdi aynı zamanda da para kaybetme de metodudur.
Evet.
Doğru yapılamazsa.
Evet.
Şimdi yargılanma dediğimiz, evet, hepimizin hataları olabilir değil mi?
Hı hı.
İnsanız, hatalarımızdan öğreniyoruz. Hatalarımız, eksiklerimiz olabilir. Beşeriz. Ama birimizin, diyelim ki ben senin bir hatanı görüyorum. Hemen kalkıyorum, yargılıyorum seni. Diyorum ki Tuana da şöyle yapıyor da Tuana da böyle de.
Evet.
Orada ne diyoruz? Diyoruz ki yargılanmaya gönüllüyüm ama seçmiyorum diyoruz değil mi?
Evet. Hı hı.
Çünkü yargılanmaya gönüllü olmak ayrı ama bunu ille de üzerime çekiyorum dediğin zaman kaldıramayacağın bir yük edinmiş olabilirsin.
Hı. Seçmek. Tabii. Hı hı.
O yüzden yargılanmaya evet gönüllü olacağız. Peki yargılanmaya gönüllüyüm dediğinde ama seçmiyorum dediğinde karşı taraf ya da insanlar seni yargılamaya başladığında, aman bunun gözünün üstünde kaşı var, aman bu böyle oturdu, aman bu bunu söyledi, aman bu da bir şey değil demeye başladığında arkadaşlar sistem açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Karma sistemi bir nevi diyebiliriz. Ee, yargılayan kişinin para rızkından benim alanıma başlıyor para akmaya, para enerjisi akmaya.
Hı hı.
Yani diyelim ki Tuana beni yargıladı. Ee, benim bundan haberim var ya da yok. Burada benim olmam gereken yer, durmam gereken yer buna gönüllü olmak. Yani e, kalkıp da kendi hakkımı savunursam, cevap verirsem, öfkelenirsem, tabii sinirlenirsem ya da işte bu bana nasıl der, şöyle der bilmem, bir duyguya girersem eğer bu gerçekleşmez.
Karşılık verirsen. Hı hı. Hı hı.
Bu transfer gerçekleşmez.
Hı hı.
Ama böyle bağrı açık bir şekilde olabilir. Herkes kendi mizacında, kendi bakış açısında fikridir, olabilir, söylemiştir.
Hı hı.
Umursamazsan yani tabiri caizse başlar senden bana Tuana para akışı gelmeye.
Evet.
Ben bazen ilginçtir, hatta derim ya böyle işler birdenbire bir açılır.
Evet.
Derim ki aa diyorum kesin bu aralar dedikodu yapıyorlar.
<laughs> Yargılama. Bir şeyler oluyor bu aralar.
<laughs> Kesin diyorum bu ara dedikodum çok oluyor. Çok yargılıyorlar ama hadi hayırlısı falan diyorum.
Evet.
Veyahut da bazen Ev içi istemsiz değil mi? Ki çok önem verdiğimiz bir konu olmasına rağmen e, dedikoduya girer gibi olsan, olsak ne diyorum hemen?
Hı hı. Aynen.
Sus diyorum.
<laughs> Aynen.
E, paramızı kimseye kaptırma.
Aynen.
Birisini bir kere bugünkü haliyle yargılıyor olmak nereden baksan cehalettir.
Tabii ki.
Çünkü şöyle bir şey vardır. Birisinin günahını bilirsin derler ama tövbesini bilmezsin. Bir kere öncelikle yargı makamı sen değilsin. Yargılamak demek, e, sevgili dostlar, çok ince ince düşünüldüğünde, ki bir mümin ince düşünmekte zorunda, bu iş yargı makamına geçip, yani Yaradan'ın değil mi e, yapması, yapacağı olan yargılamanın konumuna kendini koyup tepeden tepeden böyle hüküm vermektir.
Evet.
Bu da yani biraz böyle irite olacak ama şirk koşmaktır yargılamak ince düşünüldüğünde.
Hı hı.
Sen kimsin ki yargılıyorsun?
Evet.
Bir kulu bir kul yargılayamaz bu konularda.
Herkesin hatası var tabii ki.
Tabii.
Herkesin kusuru var.
Yani şöyle, e, sen benim çocuğumsundur, bir hatanı görebilirim, gelip konuşabilirim.
Tabii.
Sana e, efendim bu gidişatın konusunda e, tavsiye niteliğinde ya da dertleşme niteliğinde konuşabilirim. Ama sana bunu iyi niyetli olmaksızın hüküm verircesine bu böyledir, şu da şöyle demek, nereden baksan tekrarlıyorum, cehalet, nereden baksan şirke dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunu bir kul için, bir insan için yapabilecek merci Yaradan'dır.
Tabii.
Kişi bir konu hakkında hüküm vermek. E, bu hal böyle olduğu için de bu hatamızdan dolayı da Yaradan'ın kurduğu bu sistemde işin işte cilvesi de o karmaya girmek, yani karma dediğimde etme bulma dünyası dediğimiz, değil mi?
Hı hı.
Ee, veya işte birisinin kınadığında yaşamadan ölmezsin dediğimiz mevzuda inancımızdaki o kişiliğe, yargıladığımız kişiliğe bürünmemiz cabası uzun vadede,
Evet.
kısa vadede de para kaybettirir.
Evet.
Yani rızık dediğimiz, para rızkı dediğimiz kısımda çok ciddi hasar alırız.
Peki yargıladığımız şeyi gerçekten yaşamamız bu hayatta.
Evet, yani çok nettir.
Ya bu gerçekten o kadar şaşırdığım bir şey ki.
Bu hem pozitif yönde hem yani negatif yönde.
Gerçekten.
Bir de beni bilirsin.
Evet.
Hiç şeye gelmem.
<laughs>
Yani ağzımdan bir şey çıksın.
Evet.
Ee, yani en son ne demiştim? Bizim bu iPhone meselesi vardı ya.
<laughs> Gerçekten.
Dedim ki ya bir insan iPhone arkadaş nedir ya bu?
Niye bu kadar takıntılısın falan.
Yani nasıl bu kadar dedim e, iPhone, iPhone, iPhone.
Evet.
İnsanlar ne buluyor? Bunun alanın aklı yok. Çok özür dilerim iPhone kullanıcılarından ama bu dedim bu kadar çok para verip bu kadar e, yani niteliksiz e, Az özelliği olan bir telefon kullanmak hiç akıllıca değil şeklinde seni kınıyordum, değil mi?
Takıntı haline getirenleri asla bırakın. <chuckles> Evet.
Ee, yargılıyordum.
Gitti benim telefonumun daha üst modelini aldı babam kendine.
Çok ilginç. Peki çok komik bir şekilde o bana gelmedi mi?
Gerçekten evet.
Ya biz o gün ne konuştuk? Dedim ki Allah Allah.
Evet.
Allah nasıl da tükürdüğünü yalatıyor ya.
Ben de yargılayayım biraz daha o zaman devam.
Nasıl da...
<chuckles>
Ama işte burada samimiyet çok önemli.
Evet.
Şimdi bunu iş olsun diye yargılamadım ki bu benim gerçek düşüncemdi.
Evet tabii. Gerçekten yargıladım.
Ve gerçek bir yargımdı.
Evet.
Ve benim o yargıladığım pozisyona beni yaradan nasıl bir, değil mi, senaryo ile getirdi beni ortasına oturtturdu ve dedi ki al, yargıladığın aynısını yapıyorsun.
Evet. Dönüştüm. Bunlara dönüştüm.
Bunun gibi birçok şey de var yani.
Çok aynen.
Ama böyle böyle bu tükürdüklerimizi tabiri caizse yalaya yalaya yargılamanın e, şiddetini e, ve önemini, keskinliğini anlayabiliyoruz, değil mi kızım?
<chuckles> Evet. Evet.
E şimdi e, konuyu da çok dağıtmayayım. O zaman paralelde hemen dedikodu kısmına geçelim.
Hı hı.
Yargılamak aslında bir yerde de eğer kişinin yüzüne değilse e, gıyabındaysa aynı zamanda dedikodu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dedikodu neydi? Var olan bir şeyi zaten bir başkasıyla hikaye etmek.
Hı hı.
Yani kötü bir hasletini, bir kusuru bir başkasıyla konuşmak. Zaten olmayan bir şey değil mi? Konuştuğumuzda bunun adı iftira oluyor diyor ki bu çok daha kötü bir şey.
Tabii.
Doğal olarak olan bir şeyi konuşma, hikaye etme haline dedikodu diyoruz. Peki, peki bizim dinimiz dedikoduya öylesine ehemmiyet veriyor ki dedikodu yapılmaması kısmına öyle hükümler, öyle örnekler var ki kızım diyorsun ki ya herhalde dedikodu yapmak herhalde diyorsun bir zinadan büyük günah diye tabir etmiş.
Evet.
Diyorsun herhalde onlardan daha mühim bir şey.
Hı hı.
Öyle insan dehşete kapılıyor o örneklerle. Çok mide bulandırıcı örneklerle anlatıyor.
Hı hı.
Bunun bu kadar çok altını çiziliyor oluşundaki hikmet, çok az şey var ki insanın bireysel günahlarında çok az şey var ki dedikodu kadar kişinin bedenine, alanına, hayatına, tekamülüne zarar vermiş olur.
Hı hı.
Bir günah işlersin, o günahın tövbesini edersin. Belki işte hayatında bazı zorluklar yaşatabilir, ağırlaşabilirsin veya en kötü günah işlersin.
Hı hı.
Ama dedikodu yaptığın kadar senin hayatına bir mayın gibi, bir bomba gibi düşmez.
Hı hı.
Dedikodu kopyalamaktır kızım.
Hı hı.
Enerjiyi kopyalamak. Bizler enerji varlıklarız değil mi? Yani e, Canlı cansız herkes bir frekanstan oluşur.
Tabii.
Ee, ve bizler bu alemde aslında bizler farklı olsak da olmasak da bir iletişim halindeyizdir.
Hı hı.
Ben diyelim ki senle Ayşe'nin, Fatma'nın, işte Ahmet'in, Mehmet'in dedikodusunu yapacağım ve kendisi de dünyanın öbür ucunda olsun. Ben sana şöyle dediğimde, ya Ahmet var ya dediğimde adını söyledim, resmini gördüm.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Ahmet'in yani yüzünü gördüm. Seninle konuştuğumda artık bir şifre, bir nevi telefon numarası çevirmiş gibi dünyanın neresinde olursa olsun benim enerji alanımla Ahmet'in enerji alanının arasında bir kablo çekiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir enerji transfer kablosu. Ve ben diyelim ki Ahmet'in bir şeyinden şikayet ediyorum sana.
Hı hı.
Dedikodusunu yapıyorum. Diyorum ki ya Ahmet de ne kadar cimri diyorum.
Hı hı.
Ahmet'in cimriliğine sebep olan o bir damarı var. Tamam mı?
Hı hı.
Ahmet'in cimriliğinin, yani o onun bu dünyada halletmesi gereken tekamüldeki bir sınavı, öğrenmesi gereken bir deneyimi.
Hı hı.
Ve bu Ahmet'e ait bir deneyim. Benim öyle bir deneyime ihtiyacım yok.
Hı hı.
Ama bu yükü Ahmet'in cimri oluşundaki altında belki genetik, belki işte atasal aktarım, belki herhangi bir şeyden dolayı o yükü oraya gidiyor, benden çıkan kablo oraya saplanıveriyor ve oradan bana ne akıyor kızım?
Kablo.
Cimrilik akıyor.
Hı hı.
Cimrilik enerjisi ve Ahmet'in cimri olmasına sebebiyet veren daha altındaki, alt katmanlardaki diğer duygular da, çünkü tetikleyenler var.
Negatifler mi?
Onlar da enerji olarak benim aurama, bedenime akmaya başlıyor. Ve beni yavaş yavaş neye dönüştürüyor? Ahmet'in cimriliğinin rengine ve onun halletmesi gereken o imtihanı, o yükü, benim halbuki hiç böyle bir şeye ihtiyacım yok tekamülümde, getiriyor o kayayı benim tekamül yolculuğumda ortaya bırakıveriyor.
Hı hı.
Ve ben durduk yere hayatımın bir döneminde cimrilikle mücadele etmeye başlıyorum.
Hı.
Oysa ki benim hiç böyle bir zorluğa ihtiyacım yoktu. Ve ben başlıyorum bazı konularda cimrilik yapmaya. En hafifi kendime, bir başkasına vesaire. Yani durduk yere alanıma bir cimrilik enerjisi getiriyorum.
Hı hı.
E şimdi Ahmet'ten gelen benim alanıma cimrilik enerjisi, değil mi? Bizim kuantum yasalarında ne vardı? Bizden bize.
Hı hı.
Benden ne yayılırsa bana o geliyor. E şimdi Ahmet'ten gelen cimrilik enerjisi benim alanımda mı kızım? Tamam. E benden ne yayılmaya başladı? Benim hiç haberim bile yok. Oysa ki sadece dedikodu yaptığımı zannediyorum.
Hı hı.
Cimrilik enerjisi yayılmaya başladı. Peki benden cimrilik enerjisi yayıldığında ne olacak?
Bu hayat bana cimrileşecek. Cimrileri hayatıma getirecek. Bazı olaylarda bana cimrileşecek. Sevgide cimrileşecek, değil mi?
İsteklerimizi.
İsteklerimde, taleplerimde, para akışında, sağlıkta, sıhhatte, huzurda, birçok konuda bana cimri davranmaya başlayacak.
Hı hı. Evet.
Sonra ben diyeceğim ki lan her şey gayet iyiydi de ne oldu ya birden e, kesiliverdi, değil mi?
Hı hı.
İşte hanım gayet bu konularda anlayışlıydı da anlayış konusunda niye cimri davranmaya başladı?
Hı hı.
İşte benim çocuğum şöyleydi de gayet işte sevgi dolu, niye sevgisini göstermekte cimrileşmeye başladı?
Hı hı.
Ya da benim rızkım kolay gelirdi bana. Çok çok bol bol gelirdi. Ne oldu da az gelmeye başladı ya da zor gelmeye başladı gibi anlamlandıramadığım bir blokaj oluşturuyor.
Hı hı.
Oysa ki şimdi bunu sonuç olan kısmında düşündüğünde kırk yıl düşünsen aklına gelir mi kızım?
Hı hı.
Yani ben Ahmet'in cimriliğini eleştirdim de dedikodusunu yaptım da bana cimrilik şeyi geldi de e, frekansı geldi de benden bu yayıldı da hayat da bana cimriyle geliyor.
Aynen. Evet. <chuckles> İmkansız akla gelmesi. <chuckles>
Yani e, düşün dur. İşte o yüzdendir ki sonuç oldu, sonucu yaşamaya başladığımızda genelde sebebi bulmak zordur. Bundan dolayı hep deriz ki sebep kısmında doğru davranmak lazım. Yani e, der, der, ne şeytanı gör ne besmele getir hesabı.
Hı hı.
Yani ne sen bunu yap ne de daha sonrasında otur kara kara düşün bunu ben niye yaşıyorum diye.
Evet.
Bu kadar aslında basit bir konu. Tek yapman gereken birçok öğretti, değil mi?
Evet.
Aslında konuştuğumuz konunun altında olduğu gibi çenemizi tutacağız.
Aynen. Güzel.
Peki şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz birinin dedikodusunu yaptığımızda zaman mekan fark etmeksizin bizden ona bir enerjisel anlamda bir bağlantı olup da ondan bize kötüsünü çekebiliyorsak ve ona dönüşebiliyorsak, peki bir dostumuzun iyi bir şeyinden bahsetmek aynı üslup işte.
Hı hı.
Aynı matematiği başlatıyor. Aynı transferi başlatıyor. Diyelim ki Tuana ile biz bir arkadaşımızın iyi bir güzel huyunu konuşuyoruz ki ya Mehmet de ne kadar cömert bir adam ya.
Hı hı.
Ne kadar anlayışlı bir insan dediğimde de aynı şekilde Mehmet'in o cömertliğinin ve o anlayışlılığının altındaki o duygular, o enerji ne yapıyor? Bana geliyor. Ve benim ahlakımı tamamlamakta, güzelleşmesinde katkı oluyor.
Hı hı.
Bunu hep derslerde bu örneği veririm. Ee, Salavat çekmek mesela.
Hı hı.
Ne diyoruz? Orada Resulullah Efendimiz'i anıyoruz. Onu hikaye ediyoruz. Ondan konuşuyorsak aynı üslupta işte salavat çekmek niye çok önemli?
Hı hı.
Ben Resulullah Efendimiz'i andığım anda yine aynı transferi başlatıyorum ve Resulullah Efendimiz'den bana ne geliyor? Güzel ahlak geliyor, sevgi geliyor, muhabbet geliyor, aşk geliyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
İhlas geliyor. İhtiyacım olan, tamamlanması gereken ahlakımda ne varsa eksiklerim kabıma dolu veriyor. Ve ben bir süre sonra kimi konuşur ve hikaye edersem ona benziyorsak eğer ki öyle, kimden bahsediyorsam ona dönüşeceğim.
Hı hı. Evet.
Ve o zaman burada biraz mantıken düşündüğün zaman yani insanlığa örnek olarak e, tas tamam olan değil mi?
Hı hı.
Resulullah Efendimiz'den konuşmak çok mantıklı değil mi?
Evet.
Ondan konuşmanın da en kolay yolu salavat çekmektir.
Evet.
Yani Resulullah Efendimiz'i anmak, ona sevgisini değil mi göstermek diyebiliriz ki bizim ihtiyacımız olan en güzel katkıyı ne yapar bize? Sağlar. Daha fazla hatta bu konuyu da çok uzatmayalım ki hani böyle çok kayıtlı uzamasın.
<laughs>
Bence bu konu bu kadar dozunda gibi, değil mi?
Bence de.
Peki sevgili dostlar, umarım katkı olmuştur.
Evet, bence de. Evet, umarım keyif almışsınızdır.
Kendinize iyi bakın. Yargılanmaya gönüllü oluyoruz. Tekrarlıyorum. Ee, ama seçmiyoruz. Ee, yargıla, birisi bizi yargıladığında ya da eleştirdiğinde susuyoruz, eyvallah diyoruz. Bunu başarabiliyorsak eğer göreceksiniz ki para akışınızda çok ciddi bir tetiklenme olacaktır.
Evet.
Peki sevgili dostlar, kendinize iyi bakın.
Bunlar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.